Evet, herkese merhabalar. Yaklaşık bir ay önce duyurusunu yaptığımız 300 soruda genel tekrar kampı kitaplarımız, fasiküllerimiz çıktı. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun. Biz tanıyorsunuzdur diye adım Mehmet Bilgez diye başlamadım ama artık çok fazla <laughs> yayın yapıyoruz. Tanınıyoruz da diye düşünüyorum. Şimdi sene başında beraber başladığımız bu süreci beraber bitirmek istiyoruz. Yani elimden gelse hepinizin elinden tutup sınava götüreceğim. Şaka yapmıyorum yani, öyle ben de heyecanlıyım. Sonuna doğru yaklaşıyoruz artık. Öğrencinin kafası karışmasın, sistemi bozulmasın. Başkalarından dinleyip de ortalık ne derler işte, yangın yerine dönmesin diye. Geçen yıllarda böyle ücretsiz olarak da YouTube videolarımız olmuştu. Bu sefer biraz daha olay profesyonel olsun, öğrenciye faydası daha güzel olsun diye 300 soru yazıp güncel bir fasikül çıkardık. Her derste var bu fasiküllerden. Bende de şu anda mevcut. Şu an görüyorsunuz. Bende de var. Diğer derslerin de fasikülleri var. Onları da göstereyim. Yani her fasikül, her dersten 300'er soru yazdık burada. Coğrafya Hakan Hocam yazdı. Türkçe var. Yusuf Hocam yazdığı görünüyordur. Tarih var. Ahmet Hocam yazdığı. Vatandaşlık Yasin Hocam. Bunu da ben yazdım. Şimdi fasikülümüz 300 sorudan oluşuyor. Şimdi çeşitli kafanızda soru işaretleri var. Bir bunları nasıl çalışacağınızı falan soracaksınız. Onları anlatayım. Önce biraz birkaç bir şeyden bahsetmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar biz sene başından beri yaklaşık 30 haftadır, yani Eylül, Ekim ayında başladığımız bu süreçte şu anda Mayıs ayındayız. 8 ay olmuş. 8 aydır her hafta yayın yapmaya, rehberlik yapmaya, öğrencilerin sorularını cevaplamaya, doğru hoca doğru kaynak sloganıyla çalıştırmaya devam ediyoruz. O yüzden süreci beraber bitirelim. Çünkü bu işin bazen şöyle sorunlar ortaya çıkıyor. Mesela atıyorum o kadar çalışıyoruz, çalışıyoruz, çalışıyoruz. Öğrenci işte atıyorum başka birinden başka bir şey duyuyor. Atıyorum sene boyunca hiç desteği olmamış bir hoca başka sınav yaklaştığı zaman işte bir video paylaşıyor veya atıyor ki işte 3 tane kısa yolu veriyor, 2 tane hap bilgi veriyor, 4 tane kutu veriyor, bilmem ne yapıyor. Öğrenci kafası sonlara doğru çok karışıyor. Sizden ricam bunlardan uzak durmanız. Yani lütfen bu bir süreç meselesidir. Biz bu süreci beraber götürdük, beraber de devam ettirelim. Kafanızı karıştırmayın lütfen. Bu çok önemli yani, kafanızı karıştırmayın. Ve bir günde olacak işler değil bunlar. Uzun zamandır çalışıyoruz. Lütfen doğru doğru kaynakla aynı şekilde devam edelim. Ve bu işi hakkıyla yapanlar üzerinden gidelim. Yani bu işi popülerlik için, bir reklam için, işte bir yere gelelim de ondan sonra bakarız için yapmıyoruz. Biz bu işe gönlümüzü koyduk, yıllarımızı verdik, devam ediyoruz. İlk gün nasıl başlamışsak da bugün de aynı yerdeyiz. Onu da söylemiş olalım. Evet. Peki fasikülün içinde neler var? Ben 300 tane matematik sorusu yazdım. Şakalar, şakalar, şakalar <laughs> diyorum.
Yani burada fasikülde bu arada emeklerimizi adadım. Onu da söyleyeyim, şurada emeklerimize diye yazıyor sayın basın mensupları. Yani çok emek verdik çünkü. Hepimizin emeğini adadım fasikülü. Sona doğru da bir başlık attım biliyorsunuz. Ön sözlerimde belli şeyler oluyor. Bir tane sayın. Ben şimdi bir şey yok. İçindekiler bölümü yok ama ben şöyle yaptım fasikülü. Bir de şöyle bir güzelliği var fasikülümüzün. Arkadaşlar her sorunun sol alt köşesinde bir kare kod var. Görüyorsunuz. Yani burada sizi yormamak adına bazen işte bir videoda atıyorum sen video 15 soruluk sen 10. soruyu çözmedin mesela. Sadece 10. soruya bakmak istiyorsun ama videonun başından ilerletiyorsun. Yormuyoruz. Onu da yaptık. Bunu da biz yaptık. Her sorunun altında kare kod koyduk. Bu kare koda tıkladığınız zaman bu rasyonel sayının videosuna gidecek ama o soruyu direkt o soruya göreceksiniz öncelikle. Yani mesela 5. sorunun kare kodunu okuttunuz. Aynı rasyonel sayı videosuna gidiyor. Problem yok ama 5. sorunun olduğu yerden başlıyor video izlemeye. O yüzden bunu da size kolaylık olsun diye yaptık. Bunları direkt kameraya okutarak ulaşabileceksiniz. Bilginiz olsun. Aynı zamanda bunların da videoları YouTube'da Yediiklim Yayincilik kanalında açık olarak yayınlanıyor. Bu şu anda bugün 10 Mayıs. Ben bunu 10 Mayıs'ta çekiyorum. 10 Mayıs akşamı saat 20'den itibaren yayınlanacak. Ben bir 3-5 gün içinde bitirmiş olurum. Kitap satışa çıktı ama tüm videoları. 23 tane video olacak. Anlatayım sistemi de. Rasyonel ondalık hiç gereksiz bir soru yok kitapçıda, onu söyleyeyim. Nasıl çalışacağınızı da anlatacağım. Gereksiz hiçbir soru koymadım. Çıkma ihtimali olmayan sorulardan vazgeçtik yani. Yani kitapta soru bankalarında oluyor bazen. Burada hiç gereksiz soru yok. Tamamen ÖSYM formatında ilerledik. İşte rasyonel ve atıyor ondalık sayıda 13 soru koydum ben yaklaşık olarak. 13'e kadar burası mesela. Buradan sonra üslü sayıya başlıyorum. Sonra üslü sayı koydum 13 tane. Sonra köklü sayı koyduk. Sonra tek çift sayılar. Yani ben öğrenciye çalışma sırasını nasıl belirlemişsem öyle bir sıralama şekli belirledim burada. Sonra tek çiftten sonra çözümleme var. Sayı basamakları. İki soru çıkabilir. Faktöriyel var sonra. Soru bekliyorum ben. Bölme bölünme var. Orada pardon ardışık sayı asal sayılar bölümü var. Sonra bölme bölünme var. Gidiyorum. Denklemler var. ÖSYM bayılıyor. Bayılıyor onu söyleyeyim. Basit eşitlik konusu var. Şurada. Pardon şurada. Basit eşitlik konusu var. Mutlak değer var. Mutlak değer var. Şurada burada bir çarpanlara ayırma bölümü var. Şu kısımda. Şurada iki kare çarpanlarına başlıyor. Evet doğru. Yanlış bilgi. Sonra oran orantı başlıyor. Birine denklemde çok az soru koyduk oraya. Oran orantı başlıyor sonra. Sonra problemlere başlıyoruz. Bakın problemlerde son yıllarda sorulan ÖSYM mantığına uzaklaşmadan hazırladık. Bunlar tamamen günceldir. Buradan benzer soru çıkabilir. Sonra sayısal mantık koydum. Onu biraz 20 tane falan 19-20 tane koyduk. Sonra grafikler var. Daire üzerine yoğunlaştık ama sütun da koydum bir tane. Sonra yaş problemi gidiyor. Yani benim anlatış sırama göre sınavda da çıkan sıraya göre. Yani sınavda hangisinden çok çıkıyorsa onu koyduk. Yani bu fasikülde 25 soru var. Düşün öyle yani. Bütün sorular buradan çıkacak. Konu olarak söylüyorum tabii ki. Hareket problemi koyduk. Sonra hareketten sonra işlem konusu var. Sonra fonksiyon konusu var. Sonra kümeler var. En sona da olasılık koyduk. Olasılık da var.
300 soruda fasikülümüzü bitireceğiz. Cevap anahtarı arkasında var. Her soruda tek tek tarafımdan çözüldü. Bilginiz olsun. Yani bunu nasıl çalışacaksınız? Peki anlatalım, onu anlatalım nasıl çalışacağınızı. Bir günde oturup 300 soruyu bitirmeyin arkadaşlar. Çok mantıklı değil. Çünkü ilk başta başladığınız dikkatle son soruya yoğunlaşamazsınız. Yanlış sayınız ve boş sayınız artabilir. Bu doğru değil. İçinde çünkü güzel sorular da var. Sizi biraz zorlayacak sorular da var. Mesela hocam mesela şunu diyor öğrenci. Hocam seviyesi ne diyor? Ya seviyesi sınava girecek her öğrenci uygun. Sen bu KPSS'ye girmeyecek misin? Veya DGS. Uygun işte. Yani o seviyeden vazgeçin artık yavaş yavaş. Çünkü herkes aynı sınava girecek. Biz bu seviye işini sene başında belirliyoruz. Matematiği az yapanları sene başında daha çok çalışması sağlıyoruz. Ama sürecin sonunda herkes aynı sınava girecek. Yani sözelciler sözel sınava, sayısalcılar sayısal sınava girmeyecekler yani. O yüzden bundan artık vazgeçelim seviye işini. Anlaşıldı mı? Bu sınava çalışan herkese uygun. Herkese uygun. Bu arada şunu da söyleyeyim burada. Bakın bu kitapçık şu anda 48 lira falan. 48-50 lira kitapçık yaptık. 300 soru sıfırdan yazmışız. Burada bir emek var. Zaten şunun baskı maliyeti 30 liradır. Baskısı maskısı 30'dur yani. O yüzden bunu fotokopi almayı, dijital düşünmeyi, aklınızdan bile geçirmeyi kesinlikle hakkımı helal etmiyorum. Söylüyorum yani. Kesinlikle etmiyorum. Yani 48 TL şu fasikül yani. 48-50 lira. Bu siz daha düzenli çalışın diye de yapılmış bir çalışmadır yani. Zaten bir sürü ücretsiz hizmet veriyoruz. Arkadaşlar her hafta Instagram yayını, rehberlik yayını, bir sürü bir sürü yani bir sürü ücretsiz hizmetimiz var yani. Benim yüzlerce ücretsiz soru çözüm videom var Instagram'da. Yüzlerce. Kendi kanalıma Instagram yayınımı yüklüyorum. Altına sorusunu yüklüyorum. Bir sürü. Anlaşıldı mı yani? Lütfen bak sakın aklınızdan bile geçirmeyin. Onu da söyleyeyim şöyle. Ben şöyle tavsiye ediyorum. Bunu çalışırken mesela 3 konu 3 konu çalışabilirsiniz. Yani bir haftada bitirilebilir. Yani mesela atıyorum ilk gün rasyonel üstü köklü çalışırsınız. Buradan yapamadığınız soruların videosuna bakarsınız. Ben bunu kesinlikle 2 defa çözmenizi tavsiye ediyorum. Onu da söyleyeyim. 2 defa çözmenizi tavsiye ediyorum. İlk 3-3 çalışın mesela. 3 konu çalıştınız. Rasyonel üstü köklü çalıştınız. Bitti mesela. 40 soru çözdünüz o gün. Tamam. Sonra ikinci güne geçtik. Kamp şeklinde çözmek isteyenler için. Sonra 3 konu daha çalıştınız. Tek çift sayı, sayı basamakları, işte faktöriyel çalıştınız. Onların şu sorularını incelediniz. 7 günde böyle bitirebilirsiniz. 8 gün sürer. 23 videosu var. 8 gün. 3 konu 3 konu. Söylüyorum ben. Fazla konu çalışma. Aynı dikkatle çözemezsiniz. Yani bir şey bitirmek için çalışmayın ya. Lütfen rica ediyorum. Anlamak için çalışın. Yani amacımız bu fasikülün bitmesi değil mesela. Biter fasikül ne olacak ya? 300 tane soru var yani. Biter. Bir şey olmaz. Mesele fasikülü anlamak. Soru tarzını anlamak. Bir bakış açısı kazanmak. Amacımız bu. 3 konu 3 konu çalışın arkadaşlar. 8 günde falan bitirin. 8 günde bittikten sonra da mutlaka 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 sonra da tavsiye bitti ya şimdi bu. Artık yüzer soru yüzer soru veya atıyorum 75'er soru 4 günde bir daha bitireceksin. Ona biraz ara verin ama. Mesela bitti ya fasikül. Bir hafta ara verin. Eğer sınava çok yakın almamışsanız. Bir hafta ara verirsiniz. O bir hafta sonra tekrar bak söylüyorum. Çünkü ÖSYM mantığı budur. Buralardan soru gelecek. Uzaydan soru gelmez yani. Sürpriz olursa belki. Bilmiyorum. Son yıllarda çok olmadı. Ama tekrarlıyorum. Bakın mantığı bir daha kavramak adına ilkini öğrenmek için yaptınız. İkini de artık kendinizi test edeceksiniz. Anlaşıldı mı? Hatırlıyor musunuz anladığınızı mesela? Videoyu dinledim ama o videodaki meseleyi anlıyor musun? Hatırlıyor musun? Anlamış mısın? Ezberlemiş misin?
Yani videoyu izlediğin için mi yapmışsın mesela? Bunlar çok önemli. O yüzden tekrar bir hafta sonra, en az bir hafta sonra 4 güne bölün bunu. Bu sefer soru sayısını arttırıyoruz. Çözdük ya bir kere. Soru sayısını arttırıyoruz. 4 güne bölüyoruz. Atıyorum 4 günde çözün veya 3 güne bölün eğer vaktiniz varsa. 100-100 o da olabilir. Çözün artık, oradan sonra da pekiştirmiş olur. En az 2 defa çözmenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Her dersten de var. Hepsi de güncel. Bilginiz olsun. Sizin elimizden geleni yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz. Umarım sürecin sonunda bizim için güzel geçer. Yani bir bakış açısı kazanmanız lazım. Matematik dersi böyle bir video, iki video olacak, bir gün, iki günde olacak işler değil. Bunları da asla ve son zamanlarda bunları size söyleyen çok olur. Asla ve asla kanmayın. Bu fasikülde mesela kaç soru çıkar? Bu fasikülden 25-26 soru çıkacak. Yani her soru buradan çıkacak. Mesele fasikülden soru çıkması değil. Sen yapabiliyor musun? Fasikülden çıkacak. Rasyonel sayı çıkmayacak mı? Şimdi rasyonel sayı çıkacak, ben soru mu tutturmuş olacağım? Mesela üslü sayı çıkacak, ben soru mu tutturmuş olacağım? Veya burada köklü sayı sorusu gelecek KPSS'de, ben soru mu tuttur? Hayır arkadaşlar, bu mesele zaten bu çıkacak. Nereden çıkacak yani? Uzaydan mı gelecek soru yani? Böyle bir saçmalık da olamaz. Ve biz bu işi soru tutturmak için falan da yapmıyoruz yani. Bakış açısı kazanmanız lazım. Yani bir soruyla bu iş olmaz. Lütfen rica ediyorum, matematiğe böyle ciddiyetle yaklaşalım. Artık bu popülist yaklaşımdan vazgeçelim yani. Kimse kimseyi kandırmaz. İşimize bakalım. Burada sayı problemi var mesela. Grafik var, sayısal matematik var. Çıkmayacak mı? Çıkacak. Her konudan çıkacak. Bu fasikülden 25 soru çıkacak. Fasiküldeki konulardan çıkacak zaten. Buradan soruyorlar. Anlaşıldı mı? Lütfen fasiküle dikkatli çalışalım. Bakın sizi mesela problem kısmında güzel sorular, bir tık daha zorlayıcı sorular da koydum. Hikayeleri de uzun yapmaya çalıştım elimden geldiği kadar. Umarım faydası olur. Umarım güzel geçer. Videoyu mesela beğenin. Bak destek nasıl olur? Mesela videoyu beğenirsen destek olursun. Kanala abone olursun. Benim kendi kanalıma abone olursun. Instagram'ı takip edersin. Böyle böyle destek olabilirsiniz. Mesela Instagram'dan hala bir sürü canlı yayın yapıyoruz. Rehberlik, açık hava rehberlikleri yapıyorum mesela. Mutlaka izleyin. Ya bitmedi arkadaşlar mesela. Bana şu soruyu sormayın. Bu fasikül bana yeter mi? Ya kardeşim bu fasikül yetseydi biz başka hiçbir şey yapmazdık zaten. Sene başı sene boyunca 30 hafta otururduk. Instagram'a yapmazdık. Fasikülü çıkarırdık. 300-500 soru yapardık. Biterdi işimiz. Ya fasikül yeter mi diye bir şey yok. Konular ne zaman bitecek? Peki biz bu çalışmayı ne zaman sonlandıracağız? Sınava kadar. Lisans öğrencisi 14 Temmuz'a kadar, ön lisans 1 Eylül'e kadar, orta öğretim 15 Eylül'e kadar, DGS 30 Haziran'a kadar çalışacak. Bitmeyecek yani. Sınav günü bitecek her şey. Sınava kadar çalışmaya devam edeceğiz yani. Bu yeter mi, biter mi, bitsin mi vazgeçin artık bu işlerden. Yani ne yeterlilik, neye göre, kime göre? Ne yeter? 300 soru yeter mi? Ne demek yani? Bunu nasıl çözeceğiz? Sen 300 soruyu çözüyorsan, yanlışın çıkmamışsa sen olmuşsun zaten. Git tarih çalış, coğrafya çalış. Sen olmuşsun yanlışın yoksa zaten. İyiysen problem yok. Ama yanlışın fazlaysa dön biraz konuya bak mesela. Tek çiftten çok yanlış yapmışsan dön video izle, bir şey olmaz. Sonra sorularını kendin çöz. Ve şunu her zaman için söylüyorum bakın. Video izleme süreniz asla asla ders çalışma sürenizi geçmesin. Bak cümlemi tekrarlıyorum. Video izleme süreniz asla ders çalışma sürenizi de geçmesin. Anlaşıldı mı? Evet, ne diyoruz? Her zaman olduğu gibi evde yalnız kalmayın. Bizde kalın. Kitaplarımızı asla fotokopi almayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.